Güneşin Örgü Evi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün güzel, sade, şık bir model anlatımı yapacağım. Şöyle orta kalınlıkta bir bebek yünü kullanacağım. 3 numarada şiş tercih ettim. Modelimin ilmek sayısı 6, katları sona da bir tane ilmek atalım ve dilerseniz yapım aşamalarına geçelim. Şöyle 19 ilmek üzerine modeli anlatacağım. Modeli tersinden kuracağız. Modelimin tersindeyim ve birinci sırasındayım. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Sırasına gelen ilmeğimi düz örüyorum. Bir ilmek düz. 3 ilmek ters. 1, 2, 3. 1 ilmek düz. 1 ilmek ters. Ters ördüm ve şişime 3 kere dolama yapacağım. 1, 2, 3. Şişime 3 kere dolama yaptım ve düz ördüm. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmek düz ördüm. 3 ilmek ters ördüm. Bir ilmek düz ördüm. Bir ters ördüm. 3 kere dolama yaptım ve bir düz ördüm. Bunun tekrarını yapacağız. 3 ilmek ters. 1, 2, 3 ilmek ters. 1 ilmek düz. 1 ilmek ters ve 3 kere dolama yapıyoruz. 1, 2, 3. Şişime 3 kere dolama yaptım ve düz ördüm. 1, 2, 3 ilmek ters ördüm. 1 ilmek düz ördüm ve kenar ilmeğimiz. Modelimin ikinci sırasında ön yüzdeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmek ters. Bunu ters örüyorum. 1, 2, 3 ilmek düz. 1 ilmek ters. Ters ördükten sonra bu doladığım ilmekleri şöyle ilmek boylarını açtım. Bakın ilmeğimi bıraktım. Şu sıradaki ilmek boyumuzu şöyle uzatmış olduk. Bunu örmeden aldım. İlmek boyunu uzattım, örmeden aldım, bir ters ördüm. 1, 2, 3 ilmek düz ördüm. 1 ilmek ters ördüm. Tekrar 3 kere doladığım ilmeği şu şekilde açıp bırakıyorum. Bu düz ördüğüm ilmeği sağ şişime örmeden alıyorum. Ters ördüm. 1, 2, 3 ilmek düz ördüm. 1 ilmek ters ve kenar ilmeğim. Modelimin tersindeyim. 3. sırasındayım. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Sırasına gelen 1 ilmeğim düz. 3 ilmeğim ters.
Bir ilmeğim düz. Bu örmeden aldığım ilmeği tekrar örmeden alacağım. İpi kendimden tarafı alıyorum. Bu ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. Bir ilmek düz ördüm. 3 ilmek ters ördüm. Bir ilmek düz ördüm. Tekrar bu ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. 1 düz ördüm. 3 ilmek ters. 1 ilmek düz ve kenar ilmeğimiz. Modelimin 4. sırasında ve ön yüzdeyim. Tekrar ilmeklerimi gördüğüm gibi öreceğim. Bu ilmeği örmeden alacağım. Bir ilmek ters, 1, 2, 3 ilmek düz, 1 ilmek ters. Sıradaki ilmeğimi örmeden aldım. Ters ördüm. 1, 2, 3 ilmek düz, 1 ters. Sıradaki ilmeğimi örmeden alıyorum. İpim arka tarafta. Ters ördüm. 1, 2, 3 ilmek düz, 1 ilmek ters ve kenar ilmeğimiz. Şimdi bir modeli tamamladık. Şimdi tersinden modeli tekrar kuracağız ve şuradaki örmeden aldığımız ilmeği de ters öreceğiz. Tekrar yapalım. Hem de model tam ortaya çıksın. Bir ilmek düz, 3 ilmek ters, bir ilmek düz. Bakın buradaki ilmeğimi örmeden aldığım ilmeği ters örüyorum ve tekrar 3 kere dolama yapıyorum. Ve bir düz örüyorum. 1, 2, 3 ilmek ters, 1 ilmek düz. Sıradaki örmeden aldığım ilmeği ters örüyorum ve 3 kere dolama yaptım. Şişime 3 kere doladım. Bir ilmek düz ördüm. 3 ilmek ters ördüm. Kenar ilmeğimi düz örerek sırayı tamamladım. Bakın tam ortaya modelimiz çıktı. Buradaki örmeden aldığımız ilmek bu şekilde bir modele şıklık veriyor. Tekrar ilmeklerimi gördüğüm gibi öreceğim ama oradaki ilmek boyunu uzatacağım. 1, 2, 3 ilmek düz, 1 ilmek ters. Şöyle doladığım ilmeği bıraktım. Sıradaki ilmeğimi de örmeden aldım. Bir ters. 1, 2, 3 ilmek düz, 1 ilmek ters. İlmek boyunu şöyle açtım. Örmeden aldım. Ters ördüm. 1, 2, 3 ilmek düz, 1 ters ve kenar ilmeğimiz.
Modelimin tersindeyim. Bir ilmek düz, 3 ilmek ters, bir ilmek düz. Sıradaki ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmek düz, 3 ilmek ters, bir ilmek düz. Sıradaki ilmeğimi örmeden aldım. Bir düz, 3 ilmek ters, düz ve kenar ilmeğimiz. Modelimin ön yüzündeyim. Çok kolay ve çok gösterişli bir model arkadaşlar. Özellikle erkek örgülerine çok yakışacak bir model. Tersimi ördüm. Sıradaki ilmeğimi örmeden alıyorum. İpim arka tarafta. Ters ördüm. 3 ilmek düz ördüm. Bir ilmek ters ördüm. Örmeden aldım. Şimdi ikinci modelimizi de tamamladık. Şimdi tersinden şöyle bir kere daha gidelim ve bitirelim. Düz ördüm. 3 ilmek ters ördüm. Bir ilmek düz ördüm. Bakın buradaki ilmeğimi ters örüyorum ve 3 kere dolama yapıyorum. Düz örüyorum. Düz ördüm. Ters ördüm. 3 kere dolama yaptım. Düz ördüm. 3 ilmeğimi ters ördüm ve bitirdik. Bakın modelimiz güzel bir model. Ben şöyle büyüttüğüm kamera arkasında ördüğüm modelimi göstermek istiyorum sizlere. Bakın çok şık duran, çok güzel duran bir model. Özellikle buraları, şuradaki detaylar modele şıklık katıyor. Düz bir sade, şık duran güzel bir model. Özellikle erkek örgülerinde çok güzel duracak bir model. Arkası da bu şekilde. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Şöyle bebek örgülerinde de şu şekilde duran şeklini göstereyim. Hırka mod yapımında çok güzel durur. Çok çok şık durur modelimiz. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Bugünlük de videomun sonuna geldim. Farklı örgü videolarında tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Mutlu kalın. Hoşça kalın.